Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle bir otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutlayalım. Atamızın ve tüm silah arkadaşlarına Allah gani gani rahmet eylesin. Bizim de zaten yakında bir ekonomik bir e, kurtuluş <laughs> savaşı verme zamanımız gelecek gibi. Size çok zor şartlar altında gördüğünüz gibi yayın yapıyoruz. Gerçekten iptidai şartlardayız. E, hani derler ya böyle e, en iyi e, yazlık arkadaşınızın <laughs> yazlığı anlamında <laughs> sağ olsun Toros kardeşimin yazlığına geldim. Her türlü e, şeyimiz var. Öncelikle Toros Bey, e, önce bir müziğimizi başlatalım arkadaşlarımıza bir yaz sezonu müziğiyle beraber. Toros Bey şu anda bütün prodüksiyon tamamen onda. Başladı müziğimiz, evet. Toros Bey, şimdi biz bunları buraya niye koymuştuk? Bunu niye koyduğumuzu anlatır mısınız? Ralli miydi bu?
O bir ralliye inşallah boğa rallisi yaparız.
Boğa rallisi, tamam. Bu neydi abi?
O Bodrum, saat, zaman kıymetli.
Bodrum saat. Bu neydi abi?
Uçalım, kaçalım.
Uçalım kaçalım, Ferrari, zenginlik.
E, bir zenginlik mottosu.
Ama bizde oyuncağı var.
E, başladık.
Başladık. <laughs> Oyuncakla başladık.
Başladık.
Bunun taksitleri bitti mi? Rahat rahat oynayabilir mi?
Bitti bitti. O bitti.
Bir şey olmaz.
Onunla rahat rahat oynayabilirsiniz.
Tamam. Bu neydi baba? Dürbün?
O bizim ufuklarda sıkıntı mı var, güzellikler mi var, onlara bakacağız.
Ha, genelde bizim yol hep boka çıkıyor ama o yüzden pek bakmanın da anlamı yok. Şimdi tabii daha demin otuz Ağustos'u kutlayarak girdik. Dedik ki ekonomik e, özgürlük savaşı. Şimdi geçen hafta Çeşme'deydik. Geçen hafta dediğim iki gün önce. Oradaki dostlarımıza da hepsine çok teşekkür ederim. Yaklaşık kırk kişinin katıldığı, yaklaşık yirmi çifte yakındı. Tek gelen bir iki kişi vardı. Gerçekten bayanlı, erkekli çok keyifli bir vakit geçirdik. Yıldızburnu'nda, Alyans Restoran'da. Oradan Bodrum'a kardeşimin yanına geldim. Şimdi her gezdiğim yerde de böyle hani insanlarla konuştuk. Restoranlarla, mekanlarla, hani ya bu para harcanıyor ama harcanıyor mu eskisi gibi diye. Her yerde konuşulan şey aslında e, eskisi kadar işlerin tadının tuzunun olmadığı. Hele hele turizm sektöründe. E şimdi baktığınız zaman işte hükümetin son hamlesinde dolar T L'nin bir anda yirmi beş elli lira aşağı kırılması, bir anda faizdeki bir çark. Ama ne oldu? Son iki günde tekrardan doların neredeyse aynı yere geldiğini gördük. Demek ki faiz artışta da bu iş olmuyor veya isimlerle de olmuyor. Türkiye'nin geldiği nokta öyle bir nokta ki bugün işte sabah Yalıkavak'ta da konuştuk. E, emlak piyasası ile ilgili. Bu arada gayrimenkulle ilgili de çok önemli e, böyle kararlarımız var. Bununla ilgili de böyle bir ayrı bir duyuru yapacağım. Gayrimenkul tarafıyla ilgili bazı gelişmeler var. E, mesela oraya konuştuğumuz zaman tabii şimdi dolar yerinde sayıyor yaklaşık iki yıldan beri. Son iki üç yıla baktığınız zaman sadece yüzde elli bir artış var dolarda. Ama birçok e, ürün, özellikle mesela gayrimenkul inanılmaz derecede dolar bazlı para kazandırmış durumda insanlara. Şimdi özellikle gayrimenkul piyasasında fiyatlar hani hep geri çekilir mi diye konuşuyor ya herkes. Belki T L bazlı geri çekilme çok az olabilir ama dolar bazlı geri çekilmeler olabilir. Yani ne demek? Hani bu sonuç itibariyle doların yaklaşık iki üç yıldır sadece yüzde elli artmış olması ve gayrimenkulün bire dört, bire beş prim yapması, bazı yerlerde bire on prim yapması, bir yerde bunun bir dengelenmesi gerekiyor. Doların arayı kapaması veya fiyatların aşağı gelmesi gerekiyor.
E şimdi baktığınız zaman dedik ki hani işte ekonomik kurtuluş savaşı. Şimdi insanlara bakıyorsunuz, insanlar ciddi anlamda fakirleşiyor. Doğru mu Toros Bey? Dolar bazında aldığınız maaş, siz dolarla mı maaş alıyordunuz?
Yok.
<laughs> Yok, T L mi alıyordunuz?
Keşke.
Sodexo'nuz falan yatıyor mu? Her şeyiniz var mı?
E, ya- yatıyor.
Akbiliniz.
Akbil var.
Bodrum'da Akbil'e ihtiyacınız yok. Motorla geziyorsunuz zaten.
E, motorumuz var ve
Sıkıntı yok. Toros kardeşim motoruna biniyor, geziyor. Şimdi e, hani baktığınız zaman insanlar e, dolar bazlı gerçekten çok eriyorlar. Yani aldığımız parayı dolara vurduğumuz zaman çok düşük. Alım gücümüz çok düşük. Şimdi bunu burada nasıl kullanabilirsiniz? İşte burada mesela borsa daha fazla ön plana çıkıyor. Mesela borsada özellikle son bir, bir buçuk aydır hep şunu söylüyoruz videolarda. Hani dolarda böyle çok hızlı bir hareket bu iki üç ay beklemeyin. Yani bu yaz sonuna kadar bu işi böyle kontrol altına alacaklar. Muhtemelen Eylül sonuna kadar bu iş böyle gidecek ama özellikle son çeyrekte hani dolarda böyle bir otuz otuz iki bandına doğru bir gelme olabilir. Çünkü muhtemelen faizleri daha da yükseltmek isteyecekler veya başkan izin vermeyecek ve işler karışacak. Ee, burada sizin para kazanabileceğiniz tek yer borsa veya gayrimenkul veya araba alıp satmak. Şimdi hem araba alıp satmak hem gayrimenkul şu anda ciddi anlamda artık sıkışmış durumda. Çünkü niye? Fiyatlar çok şişti, yeni alıcı yok. İnsanlar o, o fiyatlardan işlem geçemiyorlar. Bir de herkesin elinde mal var, herkes satmaya çalışıyor. E, dolayısıyla yeni alıcı yok Araplar ve Ruslar dışında. E, zaten memleket hani yarı Arap, yarı Rus oldu. Yakında hani ana dili olarak Türkçe, bir de Kürt kardeşlerimiz Kürtçe falan konuşmak istiyordu ya. <laughs> Hani Kürtlerden önce Araplara ve Ruslara öncelik verilebilir gibi gözüküyor. Yani burada geri kalıyor bir borsa tarafı. E borsa tarafında mesela işler iyi gidiyor. Niye işler iyi gidiyor? Çünkü hükümetin diğer bir versiyonu da bu. Yani hükümetin ekonomiyi iyi göstermesi için gösterdiği iki tane nokta var. Birincisi, bak kardeşim dolar çıkmıyor. Çok güzel. Bak kardeşim borsa gidiyor. Sen de borsaya gel. İşte hani bir ara işte diyorlar ya şimdi işte K K M'deki para borsaya gelir mi? İşte ben de diyorum hani babayı gelir diye. Çünkü K K M yatırımcısıyla veya mevduat yatırımcısıyla, dolar yatırımcısıyla, borsa yatırımcısının alakası yok. Ha, şu var, insanlar portföylerinin yüzde yirmi beşini, yüzde otuzunu borsaya getirebilir mi? Bence kesinlikle getirmeli ve getirmeli. Yani burada özellikle İ M K B otuz şirketleri, büyük şirketlerde hala potansiyeller var. Özellikle mesela dolara baktığınız zaman şu anda üç yüz dolar, üç yüz dört dolar tepesine geldi geçen e, seneki. Ve burada hani doğru adımlar atılırsa burada yaklaşık dört yüz dört yüz elli dolarlara doğru bir hareket, yani dolar bazlı yüzde otuz, yüzde kırklık hala bir kazanç kapısı borsa tarafında var. Ama tabii insanlarımız ne yapıyor? İşte halka arzlara gidiyor. Toros, sen halka arzlara giriyor muydun?
gireceklerim var.
Gireceklerim var derken özel inceliyor musun?
Yani bu sene sonu bir
Lan neyini inceliyorsun manyak? Hangi halka arza girsen zaten biri on gidiyor.
ya bir
Sen peki bu işi çözebildin mi? Bu halka arzlar nasıl gidiyor?
gördüğüm en son bir yurt dışında bir açılış yapıldı, bir arz oldu.
Peki sen Türkiye'deki bu halka arzların mesela atıyorum on liraya adam şirketini halka arz ediyor.
Hüsranla bitti sonu.
Şirket bir anda on liradan bir haftada seksen liraya gidiyor. Mesela sen şimdi sen mesela şirket sahibi olsan şirketini halka açacaksın.
Ondan
Belli bir değerleme yaptın. Şirketine on lira fiyat biçtin. Şirket halka açıldı. Bir haftada seksen lira oldu. Ne dersin mesela?
ben de şaşırırım.
<laughs> Ben de şaşırırım. Peki bu işte bir iş var der misin?
E var bir spekülatif, bir beklentiler, işte herkesi bir peşine takmalar oluyor herhalde o işlerde de.
Bu halka arzlar konusu böyle ayrı bir hikaye. Şimdi genelde küçük yatırımcıya halka arzda bildiğiniz gibi yüzde onu yüzde on beşi dağıtılıyor. Ama geri kalan yüzde yetmiş, yüzde seksen mal Türkiye'deki büyük fonlara, e, kurumsal portföylere veriliyor. Ve bunların hepsinin çoğunun da arkasında birçok aracı kurum patronu bulunuyor. E şimdi şöyle düşünün, ortada mal yok, çok az dolaşımda bir mal var. yüzde altmışı, yüzde yetmişi zaten fonlarda, dışarıdaki mal piyasada ve kimse satmıyor elindeki malı. Tahta bir açılıyor, bir bakıyorsun kağıt tavan oluyor. Şimdi bu tavana alışı kim gönderiyor bu kadar lot? Hani küçük yatırımcı olamaz herhalde. İşte adamlar şunu yapıyorlar. Zaten bu adamlar malın çoğu bunlarda olduğu için halkı da arkasına alıp hisseyi tavan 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 bir on götürüp kendi portföylerini büyütüyorlar. Oralarda bir kar satışı yapıp düzeltme yapıp o hisseleri hep kendi portföylerinde taşıyıp fonlarında yüksek kazanç sağlamalarına sebep oluyorlar. Yani halka üç kuruş kemik atarken orada diğer tarafta birçok insan inanılmaz derecede zengin oluyor. İnsanlar da zannediyor ki abi işte halka arza gireceğim, halka arza gireceğim. Demiyor ki bir kişi de ya aga bu patron, halka açan patron geri zekalı mı malını bu fiyata veriyor. Veya bunu halka değerleyen, aracılık yapan finansal kuruluşlar bunlar geri zekalı mı? yüz lira eder olan bir şirketi on liraya halka açıyorlar. Değil mi? Yani burada ne döndüğü zaten çok belli. Ama sonuç itibariyle insanlar bir şekilde orada para kazandıkları için orada dönen dolap onların çok umuruna gitmiyor. Ama emin olun siz orada tek bir kırıntı kazanırken insanlar trilyon sahibi oluyor. Dolayısıyla hani işte servet böyle el değişiyor. İşte veya şu anda işte yıllardır dolar bir şekilde baskılanıyor. Merkez Bankası rezervleri patlatılıyor. Ee, öbür tarafta gayrimenkul ve işte araç sektörü hızlanıyor. İnsanlar dolar bazında çok ciddi karlar elde ediyor. E ne oluyor? Bir taraf çok zenginleşiyor. Bir tarafsa eriyor. Eriyen taraf genelde kim oluyor? Genelde işte orta taraf, beyaz yaka dediğimiz. Zaten beyaz yakanın artık yakası kalmadı. Hani e, normalde İstanbul'da hani bu kiralarda, bu fiyatlarda herhalde evinizi geçindirmeniz için herhalde beyaz yakalı bir arkadaşımızın da en az bir yüz yüz elli milyar maaş alması lazım. Kaç kişi bunu alabiliyor onu da bilmiyorum. O yüzden bu iş böyle uzayacak gidecek. Böyle güzel bir Bodrum akşamüstü. Sağ olsun bak Toros kardeşim de prodüksiyonumu yaptı. Ee, Allah razı olsun bizi de ağırladı iki üç gün. Şimdi Allah kısmet ederse İstanbul'a geçeceğiz. Ondan sonra da sabahları sizle beraber olmaya devam edeceğiz. Yorumlarınızı, sorularınızı videonun altına arkadaşlar yazabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.